Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir çorba pişireceğiz. Bu çorbamız nasıl olacak? Yazdan hazırlamıştım sevgili canlar. Yazın domates, kuru soğan, sarımsak, kapya biberi, onların üzerine de böyle baharatlarını serpip közlediydim fırında. Daha sonra da şöyle buzluk poşetlerime koyup buzluğuma kaldırmıştım. Bugün sizlerle beraber bu güzel çorbayı pişirelim. Şöyle biraz da bayatlamış ekmeğim vardı. Bu çorbanın yanına da bayat ekmek, şöyle kıtır fırında bayat ekmek çok yakışıyor. Bunları da şöyle güzelce baharatlayacağım. Biraz da üzerine yağ döküp yağ gezdirip fırına sürüp kıtır ekmek yapacağım çorbamızın yanına. Hemen şöyle zaten iki poşet kalmıştı. Bugün bu iki poşette pişirmek istiyorum. Hem biraz da babamgile de veririm. Onlar da akşam içerler sıcak sıcak. Şöyle sizlere göstereyim akmasın diye iki poşete koymuştum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi içinde soğan, domates, kapya biber, sarımsak, baharatlar birlikte hepsini tepsiye dizdim. Fırında güzel közledim. Daha sonra da böyle iri olacak şekilde doğrayıp harmanladım. Böyle poşetlere koydum. Kışın da böyle çorba falan yapacağım zaman çıkarıp yapıyorum arkadaşlar. Çok da rahat oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Sizlerle ocağımızın başına geçelim ve bu güzel lezzetli çorbamızı pişirelim. Evet, şimdi ocağımın başına geçtim. Ben çorbamı düdüklü tencerede pişireceğim. Sizler normal çorba tenceresinde de pişirebilirsiniz eğer düdüklü tenceresi kullanamıyorsanız. Ama sizlere tavsiyem, eğer yazdan hazırlamadıysanız mutlaka bu önümüzdeki yazın bu şekilde sevgili canlar közleyin. Soğuduktan sonra poşetlerinize koyun ve bugün benim paylaştığım gibi pişirin. Tadına bayılacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Ocağımın altını yaktım. Hemen çorbamız için şöyle bir tahta kaşığı tereyağı. Tereyağın ardından hemen şöyle iki tahta kaşığı sıvı yağımızı da ekledim. Evet, 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyip şöyle unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, unumu yeteri kadar kavurdum. Hemen şöyle 1 yemek kaşığı karışık domates ve biber salçamı da ekledikten sonra hemen şöyle bir dakika kadar tekrardan salçayla birlikte kavuralım.
Hemen şimdi közlenmiş sebzelerimizi şöyle tencereye alalım. Yazın ben domateslerimi közlediğimde, kapya biberleri közlediğimde kabuklarını soymuştum. Şimdi direkt sadece hemen pişireceğiz. Şöyle düdüklüde bir 15 dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra soğuduktan sonra kapağını açıp şöyle pürüzsüz kıvama gelene kadar blenderdan geçireceğim. Hiçbir baharat eklemiyorum arkadaşlar. Çünkü közlerken karabiber, pul biber, kekik bunların hepsini eklediydim. Sadece şimdi bir tuz ekleyeceğim. Evet, şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra direkt hiç kavurmama gerek yok. Çünkü çiğ değil, kavrulmuş, pardon közlenmiş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle kendi yaptığım ilik suyumdan bir kavanoz şöyle ekleyeceğim. Yine ilik suyu da kanalımda var. Gerçekten çok vitaminli, çok yararlı bir ilik suyu hazırladım. Evet, şöyle bir kavanozumuzu çalkalayalım. Evet, şimdi çorbamızın suyunu tamamlayalım. Ocakta kaynayan suyumdan ekliyorum. Çorbamız çok çabuk kaynasın diye. Çorbam burada kaynarken ben de hemen bayat ekmeklerimi güzelce küp küp doğrayacağım. Fırın tepsisinin içine koyduktan sonra üzerine karabiber, kekik, pul biber, toz biber, biraz da sıvı yağ gezdirdikten sonra fırınımda şöyle kıtır kıtır olana kadar bayat ekmeklerimi fırınlayacağım. Böyle çorbaların yanında çok güzel oluyor. Pişirdikten sonra birazını yiyoruz. Diğer kalan bayat ekmeklerimi de kavanoza koyup buzdolabında saklıyorum arkadaşlar. Böyle çorba falan yaptığımda çıkarıp tüketiyoruz. Şöyle bir hemen çorbamın suyunu tamamladım. Şimdi kaynamaya gelince düdüğünü indireceğim. Bir 15 dakika kadar çorbamı kaynatacağım. Evet, şöyle ekmeklerimin tamamını küp küp doğradım. Biraz önceki saydığım baharatları da güzelce serptim. Biraz da sıvı yağ. Şimdi altına da yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Fırınımda 200 dereceye ayarladım. Arada şöyle karıştırarak güzelce ekmeklerimi kıtırlaştıracağım. Yanına ne yapıyoruz? Bugün yine buzlukta çıkardım. Dolma biberlerim var. Dolma biber dolduracağım. Hatta şöyle biraz elimin önüne kıyma çıkardım. 200 gram kadar kıyma çıkardım. Dolma biber yapacağım çorbamızın yanına.
Evet, çorbam kaynıyor. Bayat ekmeklerimi de fırına gönderdim. Yazın şöyle dolma biberlerimi hazırlamıştım. Buzluğuma atmıştım. Şöyle içine de domates dilimleri yerleştirdiydim arkadaşlar. Şimdi çorbamızın yanına hemen bu dolma biberlerimi dolduracağım. Böyle dolma biber doldurduğunuz zaman kesinlikle açıkta bırakmayın, çözülmesin. Ben buzluktan çıkardım ama normal buzdolabında beklettim. Çünkü çözülünce güzel olmuyor arkadaşlar. Şimdi ben güzel bir kıymalı bir iç harcı hazırlayacağım bunlar için. Hemen dolma biberlerimi de dolduracağım çorbamızın yanına. Bir de sizlere baklavamı göstereyim. Dün baklava yaptım. Çok güzel oldu. Yine kanalımda paylaştım. Dilerseniz o tarifime de bakabilirsiniz. Evet, biz daha yemedik. Kısmet olmadı ama buradaki baklavadan biraz görümceme gönderdim. Biraz aşağı babamlara indirdim. Bu akşam da artık biz yeriz. Çünkü zaten dün şerbetlemiştim. O yüzden daha hiç yemedik arkadaşlar. Ama şöyle görüyorsunuz, gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi isterseniz bu tarifime de bakabilirsiniz. Kanalımda baklava tarifim de var. Evet. Yani çorbamızın yanında tatlımız da var. Evet, şimdi dolma biberimde iç harcını hazırlayayım. Hemen 200 gram orta yağlı kıymamız var. 1 yemek kaşığı biber domates salçası karışık. 1 çay bardağı şöyle pirincimi yıkadım. Burada da bir tane büyük boy soğan, 4 diş de sarımsağımı birlikte doğradım. Evet, şöyle bir tutam maydanoz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Hemen sıra geldi baharatlarıma. Burada tuzumuz var. Nane, karışık baharat, kırmızı pul biber, toz biber, kimyon, karabiber. Dilediğiniz yine baharatları da ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir hemen güzelce bir karıştırayım. Daha biberlerimizin buzu çözülmeden doldurup ocağa alacağım. Gerçekten yazın böyle sevdiğimiz yiyecekleri buzluğa koyduğumuzda kışın da rahat ediyoruz arkadaşlar. Tabi arada ekmeğimi de karıştırıyorum. Çünkü çok çabuk hemen yanıyor böyle kıtır ekmek fırında. O yüzden gözüm onun üzerinde.
Evet, şöyle iç harcımı hazırladım. Hemen biberlerimi de şöyle bir tencereye dizdim. Bakalım tencereye nasıl gelecek diye. Yine biraz araları boş kaldı. Olmasa bir tane patatesi de şöyle aralarına falan koyarım. Yani biberlerimiz yatmasın arkadaşlar. Şimdi ben hemen şöyle bir biberlerimi doldurmaya başlayayım. Şimdilik bu şekilde çok doldurmayacağım. Daha sonra baktım iç harcımız arttı. Tekrardan hemen hepsinin üzerine iç harcıdan şöyle koyarım. Aslında sadece niyetim çorbayı çekmekti. Ama sonra şöyle düşündüm. Ev hanımları, özellikle evde kalan ev hanımları sürekli akşama ne pişirsem, sabah kahvaltısına ne hazırlasam. O yüzden belki sizlere fikir olur diye bugün böyle bunları da şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Buzlu buzlu doldurup hemen bekletmeden ocağa alacağım. Çünkü sonra biberler beklediği zaman kararıyorlar arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar yapan arkadaşlar bilir ama böyle ilk yeni yeni daha mutfağa giren arkadaşlarımız için de en azından bir bilgi olur onlar için.
Evet sevgili canlar, şöyle biberlerimi doldurdum. Hemen biberlerim için beklemeden şöyle bir de salçalı sos yaptım. Burada ne var? Hemen bir yemek kaşığına yakın yine domates karışık salçam var. Biraz üzerine soğuk su ekledim. Yine yarım tatlı kaşığı tuz. Biraz da hemen sıvı yağımı ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırdım. Hemen suyumuzu da dökelim ve biberlerimizi de ocağa alalım. Evet, şimdi ocağımın altını yakacağım. Biberlerimiz de güzelce ocakta kaynasın. Evet, dolma biberlerimi ocağa aldım. Hemen şöyle kıtır ekmeklerim de çok güzel şöyle kızardı. Görüyorsunuz. Bizim çocuklar sevgili canlar bu kıtır ekmeği böyle hani kraker şeklinde yemeklerin yanında da çok seviyorlar. Şöyle fazla da fırında bekletmeyelim çünkü çok çabuk da yanıyor. Ben dolma biberleri doldururken sürekli karıştırdım. Evet arkadaşlar, şöyle buzdolabımda bir tane kereviz almıştım. Hemen kerevizin kabuğunu soydum, rendeledim. Yanına da şöyle bir tane büyük hemen havucumu da rendeleyeceğim. İkisini karıştırıp güzelce tavada zeytinyağında diriliği gidene kadar kavuracağım. Yani böyle aynı tarator şeklinde ya da yoğurtlu salata şeklinde güzel bir meze yapacağım yemeklerin yanına. Kaç zamandır bu kerevizi almıştım. Aslında böyle portakallı pişirecektim, zeytinyağlı. Ama şimdi çocuklar yemeyeceği için dedim en azından kerevizi bu şekilde değerlendirim. Eşim çok seviyor. Bunu oğlum da çok seviyor. Kızım yemese de. Şimdi güzelce bir rendeleyeyim ben hepsini. Çorbamın da altını kapattım. Güzelce soğuduktan sonra ağzını açalım. Düdüklünün kapağını birden eğer açarsak Allah korusun içindeki buharı yüzümüze sıçrayabilir. O yüzden gerçekten düdüklü tenceresi de ne kadar kolay olsa da pratik olsa da tehlikeli de arkadaşlar. Kullanırken çok dikkat edin. Evet, şöyle havuç bir tane zaten havuç elim önüne getirdiydim. Onu da rendeledim.
Evet, şöyle dolma biberim kaynamaya geldi. Ocağımın altını kıstım. Yan tarafa alayım. Burada yemeğimiz pişerken ben hemen şimdi mezemin hazırlığına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle göz kararı yine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı şöyle tavama aldım. Evet, çok az oldu. Biraz da şöyle sizler yakından görün. Evet, bu kadar zeytinyağı yeterli olacak. Hemen rendelediğim havuç ve kerevizimizi şöyle tavama alıp güzelce karıştırarak yumuşamasını sağlıyoruz. Ocağımın altını açayım biraz. Evet, şöyle arada hemen güzelce bakın kerevizimizi, havuçlarımızı karıştırdım. Çok güzel bir şekilde yumuşadı. Kaynayan dolma biberin üzerine de biraz zeytinyağı gezdirdim. O tam olarak pişmedi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen tavadan ayrı bir tabağa alacağım arkadaşlar. Çünkü soğusun ki elimin önüne biraz yoğurt çıkardım. Ev yoğurdu. Katı yerinden 2 diş de sarımsak rendeledim. Yarım çay kaşığı tuz ekledim yoğurdumun içerisine. Şimdi kerevizimiz güzelce soğusun. Ondan sonra yoğurdumuzla birleştireceğiz. Mutlaka soğusun arkadaşlar. Sıcak sıcak eklemeyin yoğurdun içine, yoksa yoğurdunuz kesilir sıcaktan, ekşir. Şöyle ben bir ocağımın altını kapatayım. Kerevizimiz soğurken çorbam da kaynadı. Onun da kapağını açtım. Hemen blenderdan geçireceğim. Evet, şöyle çorbamı güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar blenderdan geçirdim. Yoğunluğu, kıvamı bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel. Şimdi 2 taşım kadar kaynasın. Artık ocaktan çorbamı alacağım. Evet, çorbam 1-2 taşım kaynadı. Düdüklü tenceresinden şöyle küçük bir, aslında küçük de değil normalde, çorba tencereme aktardım. Hemen annemle babamın yiyeceği kadar da aşağı indirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bol bereketli, çok güzel közlenmiş domates ve biberden, ilik suyundan şöyle güzel bir çorba hazırladık. Evet, yemeğim de kaynadı. Dolma biberimiz de hazır. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Kerevizimiz soğudu. Onun yoğurdumuzu hazırladım. Hemen onu karıştıracağım. Evet, zaten biraz önce söyledim. Yoğurdumuz, biraz tuz, 2 diş de sarımsağımı şöyle rendeledim. Ve güzelce bir çırpıcımızla karıştıralım.
Evet, şöyle şimdi güzelce bir karıştıralım tekrardan. Hemen şöyle sunum tabağımıza mezemizi alalım. Evet, hemen mezemin şöyle arkadaşlar sosunu da hazırladım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, şöyle bir yemek kaşığı dolusu da iri kıyılmış cevizimi de şöyle bir dakika kadar ocakta kavurdum. Hemen bunu da şu şekilde mezemizin üzerine döküyoruz. Evet, gerçekten çok lezzetli oldu sevgili canlar. Sürekli yaptığım bir tarif. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, şöyle kaseye çorbamızdan aldım. Hemen yaptığımız şöyle kıtır ekmeğimizden de şöyle çorbamızın üzerine koyalım. Çok lezzet katıyor. Şöyle biraz da kaşar rendeledim arkadaşlar. Şöyle üzerine kaşar.
Evet sevgili canlar, aslında bugün niyetim sizlere şu gördüğünüz çorbayı sadece paylaşmaktı. Sonra dedim ki arkadaşlara fikir olsun, en azından yaptığım diğer yemekleri de yanına ilave et, çek. Bugün böyle bir menü çıkardım akşama. Zaten bu şekilde de yapacaktım. Yani videosunu sadece şunu çekecektim. Evet, çorbamızı yaptık. Şöyle güzel bir közlenmiş domates ve kapya biberinden güzel bir çorba yaptık. Burada da yazdan hazırladığım şöyle dolmalık biberlerimizi doldurduk. Güzel bir dolma biber yemeği pişirdik. Hemen burada mezemiz var. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, çok lezzetli oldu. Eğer kerevizli denemediyseniz bir de kerevizli yapın sevgili canlar. Evet, şöyle bir baklava yapmıştım. Kanalımda bakıp yapabilirsiniz. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Sizlere tavsiye ederim. Bu baklavayı da yapmanızı öneririm. Burada da yazdan hazırladığım şöyle karışık havuç, biber, salatalık turşusu var. Aynen bu şekilde doğrayıp kurdum. Kesinlikle erimedi. Böyle çıtır çıtır, kütür kütür diyelim daha doğrusu. Çok lezzetli oldu. Kanalımda var. İnşallah Allah nasip ederse turşu zamanı bakıp yapabilirsiniz. Ve bugüne kadar paylaştığım bütün tariflerimin arkasındayım. Elimden geldikçe sizlere en iyisini paylaşmaya çalışıyorum. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin. Kimseyi aç açıkta bırakmasın arkadaşlar. Bugünlerimize şükürler olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Sizleri özlendirdiysem, canınız çektiyse dediğim gibi hakkınızı helal edin. Artık bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım tariflerimi beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım tariflerimden anında haberdar olursunuz. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız, sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olursunuz. Ve bir de arkadaşlar TikTok hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Orada da hesabımın adı Songülün Dünyası diye geçiyor. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.